İşte denizde bir tane de damperimiz oldu. sekiz tekerlekli, on tekerlekli. Ee, zaten çamaşır makinesi, buzdolabı çok vardı. Bir de buna rastladık. Ama tamamen bu toplumumuzun maalesef duyarsızlığıyla olan bir olay. Bindiğimiz dalı kesmekte üstümüze yok. Marmaris'in turizmle geliştiğini ve burada e, esnafımızın olsun, e, turizmden faydalananlar olsun, hepsi e, bu doğanın, bu güzellikten faydalanmak için buraya geliyorlar. Ama burası biterse, doğası biterse, Marmaris biterse burada ne turizm olur, e, ne burayı çocuklarımıza, yarınlarımıza. Biz bunu dört yıldır tekrarlıyoruz.